Koronavirüs önlemleri kapsamında yaklaşık iki buçuk ay önce girişlerin yasaklandığı sahiller gece yarısı saat on iki itibariyle yeniden açılmıştı. Dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde sabahın ilk ışıklarıyla birlikte ilk ziyaretçileri geldi. Havanın yirmi, deniz suyu sıcaklığının yirmi bir derece ölçüldüğü turizm kenti Antalya'da bazı vatandaşlar serin havaya aldırmadan denize girdi. Denize girenler kadar izleyenler, fotoğraf çektirenlerin de fazla olduğu görüldü. Amatör balıkçılar da uzun bir aradan sonra oltalarını yeniden denize attı. Sahil bandına gelen kimi vatandaşlar yürüyüş, kimileri egzersiz hareketleri yaptı. Sosyal mesafe kurallarına göre dizayn edilen plajlardaki şezlongları ise sadece bir çiftin maskeli şekilde kullandığı gözlemlendi. Öte yandan Antalya Büyükşehir Belediyesi Konyaaltı Plajı sosyal tesisinde şezlong ve şemsiye ücretleri de belli oldu. Şemsiye on, şezlong fiyatı ise on beş T L olarak belirlendi. Nazım Yılmaz yasağın kalkmasının ardından sabahın ilk ışıklarıyla denize geldiğini söyledi.
İlk olarak hemen sahile geldim. Yüzmek için denize atladım. Ve denizde de açıldım. Çok güzel, harika. Herkese tavsiye ediyorum denize girmelerini.
Gizem Ertekin sahillerin açıldığını duyunca gelmeye karar verdiklerini belirterek kuralların çok sıkıntılı olduğunu fakat uymak gerektiğini söyledi.
Bugün de işte açıldı artık, e, gidelim dedik yani hemen. Hiç zaman kaybetmek istemedik çünkü süreliğine geldik hani kısıtlı bir zaman. Öyle geldik, değerlendiriyoruz bakayım inşallah güzel geçer. Kurallar sıkıntılı zaten, e, şezlonga kadar maskeli geliyoruz. Çıkarken yine maske takıyoruz. Yani sürekli maske halindeyiz. Aslında bu biraz da güzel bir şey. Rahatlık açısından. Bakalım keyfini çıkarmaya çalışacağız.